Arkadaşlar selamlar. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Güneşli bir İstanbul gününden. Güvercinimiz havada. Tavuklarla alakalı birkaç bilgi vereceğim size. Pakize. Ne yapıyorsun Pakize? Ne yapıyorsun? Çık. Bu arkadaşlarımız biraz acıkmışlar. Sabah yem verdik ama size yeni haberlerim var. Bir tane tavuğumuz arkadaşlar şu anda gurkta. Gurk oldu. Yani yumurta üzerine yatma dönemi. Onun da ben altına yaklaşık 10, işte altında da biraz yumurta var. Galiba bir 15 tane falan yumurta var altında. Bu tavuğumuzun civcivleri olacak. Civcivlere burada bakacak. O yüzden bizim için güzel bir hareket oldu. Bir 30 adet de kuluçkaya koyduk. Toplamda 45 adet civciv çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Eğer civciv, yani yumurta kaybımız olmaz. Yumurtaların tamamı tutar ve civcivlerimiz eğer çıkarsa. Böyle görüyorsunuz ne kadar relax, keyifli hayvanlar. İnsandan çekinmiyorlar, kendilerinden çekinmiyorlar. O yüzden cana yakınlıklarıyla alakalı Dark Brahmaları biliyorsunuz ki biz çok seviyoruz arkadaşlar. Havalar güzel. Biraz biraz tüye giriyorlar. Bellerindeki tüyler falan döküldü. Bu arkadaşta da öyle. Artık yaz dönemi tüyleri geliyor. İlk başta bunlar ilginç bir şekilde belden döküyorlar tüylerini. Damızlıklarımız, büyük anaçlarımız. Onlardan da yumurta almaya başladık. Havalar güzelleşince baya baya böyle kendileri de yumurtlamaya başladılar. Sağ olsunlar bizi destekliyorlar. Zaten onların yumurtaları o kadar belli oluyor ki arkadaşlar, kocaman. Yani bu hayvanlar zaten 4,5-5 kilo varlar. Yumurtaları da bir onlar kadar büyük yani. Diğerleriyle alakalı mesela şu Pakize ile alakalı. Onun 2 katı falan var yumurtası. Onları da kuluçkamıza koyduk. Buradan da çıkacak. Güzel hareketler olacak. Diğer yarkalar artık yumurtlamaya başladı. Söylemiştim size de. Onların da yumurtalarından birkaç tane koydum. Onlar yeni yeni yumurtlamaya başladıkları için çok fazla bu arkadaşların yumurtalarından kuluçkada kullanmadık. Ama yine 3-5 tane böyle farklı kan amacıyla yumurtalarını da koydum arkadaşlar. Bakalım bu gençlerin yumurtası var mı? 3 adet de yumurtlamışlar. 2 gündür dokunmuyorum. Yani günlük 1-2 yumurta çıkıyor bu arkadaşlardan da. Yumurtalarımız çoğalıyor. Yumurta isteyen arkadaşlara duyurulur. Dönem arttığı için yumurta döneminden sebep bayağı böyle fazla fazla yumurta elimizde olmaya başladı. İsteyen arkadaşların yumurtalarını da ulaştırdık. Siz de istiyorsanız bana ulaşabilirsiniz. Yumurta paylaşımı yapıyorum şu an arkadaşlar. Bugün bunlar bahçede temizlik var. O yüzden Çok fazla dışarı çıkmıyorlar. Yani bugün çıkmadılar. Artık yarın çıkaracağız onları. Yeni bir tane tekte kuşumuz var. Onu da tek uçuruyorum. Altına daha kuş seremiyoruz. Yeni yeni başlıyor. Şöyle videosunu da çekeyim hazır gelirken. Bir izleyin bakalım. Olur mu? Yeni yeni sokulmaya başladı buraya. Tabi ağacın arkasında oynadı kendisi. Yeni yeni sokuluyor. Yani buradan geliyor. Buradan hareketlerini yapıp bolda bir taklası var. Daha güzel olacak inşallah. Yani ben tavukları çekmek için açtım. O da böyle bir oyun sürprizi yaptı bize. Yokluyor. Yeni yeni arkadaşlar. Olacak, o da olacak. Güzel kuşlar uçuruyoruz. Tavukları da üretiyoruz. Arkadaşlar burada çam kese böceklerine yaptığımız tuzak işe yaradı. Onlar da ağaçtan aşağıya indiler. Gördüğünüz gibi. Bunlar tehlikeli böcekler arkadaşlar. Tırtıllar yani. Böyle sevimli olduğuna bakmayın. Bayağı bir alerjik reaksiyon yaratıyorlar vücutta. Videonun arasına çekip onu da koymak istedim. Yani tuzağın işe yaradığını göstermek amacıyla. Şimdi onlar orada kaldılar. Halledeceğiz arkadaşlar. Böyle az olduklarına bakmayın. Bir kozalaktan 40-50 adet çıktılar yani. Ağaçtan aşağı yürürlerken gelip bunun içerisine toprak diye girdiler. Şimdi toprağın altına gömülmüşler. Bu da bir başarı hikayesi diyelim. Yeni. Bilmiyorum görüyor musunuz? Ne olduğunu anlamadınız. Siz de haklısınız. Civciv büyütme kafesi arkadaşlar. Isıtmalı, ışıklı, rezistanslı civciv büyütme kafesi. Biz daha bunu kurmadık. Şu an civcivler hazır olmadığı için. Kurulumunu gerçekleştireceğiz. Çok iyi ve çok böyle işi düzgün olan bir abimizden civciv büyütme kafesi aldık. Onu da ilerleyen zamanda civcivler çıktıktan sonra koyacağız arkadaşlar. Şimdi bir de kuluçkadaki yumurtaları göstereyim size. Ondan sonra videoyu sonlandıralım. Arkadaşlar şu anda 37.9 66 nem oranıyla yolumuza 30 tane yumurtayla devam ediyoruz. Ben kuluçkayı şu anda açmayayım ama elimden geldiğince bu nem oranını 60'tan aşağı düşürmemeye çalışıyorum. 66-69 ve içerisine sürekli içme suyu ilave ediyorum. Yani arıtma su diyelim. Onu ilave ediyorum. Dün koydum. Bugün birinci gün. Yaklaşık 17-18 gün sonra artık civcivlerimiz çıkmaya ve civciv süreçlerinde büyütürken nelere dikkat edip kayıpsız nasıl büyüteceğimizle alakalı videolar da çekeceğim. Sıra beklemekte arkadaşlar. Herkese iyi hobiler dilerim. Şimdiden videoyu izlediğiniz ve beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlara sesleniyorum. Lütfen destek olalım. Destekleriniz bizim için önemli. Şimdiden teşekkür ediyorum. Herkese iyi bayramlar diliyorum arkadaşlar.